O zaman sevgili YouTube, sevgili Twitch, karşınızda Ebenezer and the Invisible World. Steam Next Fest etkinliğiyle birlikte birçok demoya erişebildiğimiz bir haftadayız efendim. Dadı Nasıl serisinin videoları da ardı arkasına gelmeye devam ediyor farkındaysanız. Ve sıradaki videomuzda Ebenezer. Tabi Ebenezer. Tabii ki. Buyurun. New Game. Çok da uzatmıyorum. Bu arada videoyu beğenip abone olarak destek oluyorsunuz. Yerim size ha. Şşş. Isırırım yani, haberiniz olsun. Evet. Kaspar için bir kefaret varsa onu en iyi tanıyan ve onun için çok şey ifade eden insanlar tarafından ödenecektir. İnsanlar tarafından şey e, ödetilecektir. Pardon, yanlış söyledim. Even if you knew Caspar Malthus once a good man. Ee, eğer Caspar Malthus'u sen iyi bir adam olarak tanıyorsan bu epey bir zaman önceydi. Böyle bir insanın hala var olduğuna nasıl inanabilirsin? Çok bağırıyor diyorsunuz da e, ayar yapamıyorum maalesef. Şöyle bir şey yapabilirim. Şu an nasıl? Güzel değil mi? <clears throat> Tamam, burada genel olarak genel olarak hikayeyle aa niye konuşamıyorum? Burada genel burada genel olarak hikayeyle alakalı bilgi verdiği ve spoiler içerebileceği için çok fazla burayı irdelemeyeceğim bu arada. Bugün nasıl bir adam olduğu beni ilgilendirmez, ben falan filan dedi. Ee, Londra gözlemevinde bir günlük tutuyormuş. Babasının gözlerinden uzak bir şekilde. Eğer o günlük hala buradaysa, hala oradaysa diyor. E, hatırladığım kişiden nasıl bu kadar farklı bir kişiye dönüştüğünü bize anlatacaktır diyor. <clears throat> Ben de bir zamanlar, ben de bir keresinde yolumu kaybettim. Yolunu kaybettiğini gördüm. Tanık oldum. E, my friend Jacob Marley. E, bunu görmemi sağladı diyor. Ben de bir kere yolumu kaybettim. Benim e, kadim arkadaşım Jacob Marley e, yolumu kaybettiğimi bana gösterdi diyor. Sen de aynı şeyi Kaspar için yapıyorsun diyor. İyi bir arkadaşsın diyor. Pekala. Kaspar'ın günlüğünü senin için bulacağım. Teşekkür ederim Ebenezer. Tabi tamam, uzatma. Uzatma. Tamam. E, şeylere dikkat et diyor. E, bugün devriyeler olacakmış, onlara dikkat et dedi. Selamünaleyküm. Be careful outside sir. Yukarı çıkabiliyor muyum? Fezziwig. Senin o parlak suratını görmek ne kadar güzel. Merhaba Ebenezer. Ee, bu şirket için çok çalıştın. Sana yardım etmek isterim. Lütfen map'e ulaşmak için şuna bas. Bastım. Ee, falan filan. Move map, okey. Okey. Map'e öğretti bize. Go to the workers. Go to the workers strike near the London City Center. Someone may need your help. Peki. London City Center olduğuna göre sağa doğru gideceğiz. Evet evet sağa gideceğiz. Selamun aleyküm. Merhaba evlat. Aa Ebenezer. Tekrardan Christmas zamanı geldi falan filan. Tamam, boş yapma yavrum. Uğraşamayacağım şimdi seninle. London.
Aha, işçi sınıfı. Ebenezer. Protestocular burada ve e, yardım istiyorlar. Tamam, hallederiz. Selamünaleyküm. Lütfen yapma, teslim oluyorum. Sen! Adamı sallan. Senin burnunu kırmaya geldim. Adam öldü. Yat lan aşağı. Bunu bildireceğim falan diyerek gitti o keko. <coughs> Bunu bildir. Neyi bildiriyorsun? <coughs> Ee, program. Tamam tamam, uzatma yavrum, uzatma. Hikayeyle alakalı bir şey öğrenmek istemiyoruz şu anda. <coughs> Hmm. Okay. <clears throat> London Observatory. Allah. Oh. İyi. <clears throat> Sağa devam edersen bir kayıt odası bulacaksın. Ee, ilerlemeni kaydedebilirsin. Canını toplayabilirsin diyor. Ee, Souls-like mıymış bu da? Hmm. <clears throat> Okay. Hmm, onunla vurursam para da kazanıyorum. Okey. Sen kimsin lan?
O lambalar yanınca durman gerekiyordu bilmem ne. Tamam gel fight gel. Gel V S gel kardeşim. Şu an story görmek istemiyoruz. Lamplighter bize bir side quest verdi. Side quest'e gitmeyeceğim tabii ki. <clears throat> Şu an ana görev gideceğiz. Ana görev gideceğiz ustam.
Hello there.
Hello there. Hamburger hoş geldin. Ana görev. Aa. Pardon. Phoebe'yi bugün görmedim. Çok endişeleniyorum. Phoebe bulalım hanımefendi sizin için. Phoebe gel bakayım buraya gerizekalı. Buster Bailey. Hey, seni tanıyorum. Sen Ebenezer'sin. Tamam yavrum. Benim arkadaşımı aldatmıştın sen. Var mı lan? Yapabilirim. Eğer arkadaşım buralardaysa özür dileyim. Phoebe'nin başı dertte. Eee, looking for food, realizing occupied by guards. Now she's trapped and scared. Sağa doğru bakan binaların arasında diyor şey kaldı. Yardım edebilir misiniz? Ederiz. Şu hanımefendi için yardım ederiz ya. Nerede? Spoke with Marianne. Tamam, hemen bakacağım. Ha, manam bitmiş. Çok manasız oldu şu an. İyiyiz efendim, size sorma. Phoebe? Allah. Sand mi? Kum aldım. Kum gibi. Ha.
Allah nereye? Oğlum nereye? Abi ne alaka? Böyle yapıyor, böyle yapıyorum geri dodge diyor. Salak mı bu? Aa! Geçmiş olsun efendim. <clears throat> Ha, Phoebe. <clears throat> Tamam, Buster'ı tanıyorsun. Yaptım az önce, olmadı. Phoebe, are you okay darling? This house is dangerous. I must get to safety. Sen diyor tatlım iyi misin? Ee, şey yapalım hadi seni kurtaralım. <clears throat> Hanımefendi bir teşekkür etse miydiniz? Öpüşseydik bir. Alo. Phoebe'yi bulduğun için teşekkürler. O benim en iyi arkadaşım. Ee, senin yardımınla ve Me- senin ve Melies'in yardımıyla Phoebe güvende artık. Sana katılacağım. Böyle tependen inmem işte.
<clears throat> Ne yapıyorduk biz ya? Oğlum bir dur. Hanımefendi pardon. <clears throat> Selamünaleyküm. <clears throat> Hmm, demoda yok galiba burası. Allah. Af buyur. Kömür aldım. Map'in bittiği yer burası. Ha. E. Ben şurayı gösteriyormuş. <clears throat> Hanımefendi merhabalar. Aa, şu an iyi bir zaman değil. Başka zaman görüşelim. İşlerim var diyor. Yelloz. Oğlum bir dur. Onu nasıl satayım? Ya bir şey diyeceğim. Ondan bu geriye giderken bana damaj atmaları çok salakça. Ya da dururken. <clears throat> Evet efendim. Bence e, az çok ne olduğunu anladık. Aynen babanın kemiğini.
Gerek yoktu bu fight'a. Aa, tavuk. Baban kemiğini. Ya dur kadın. Aleykümselam patron, hoş geldin. Şimdi ben buraya niye gidiyorum ki tekrar? Burada bir şey yok. Ha, wait a minute. Şurada bir şey var. Ha, aha, oo. Buna vurarak açıyor olmam enteresan. Ben niye kum toplayıp duruyorum ya? Ne yapacağım oğlum ben kumu? Sand, upgrade materials. Oo. Neye upgrade ediyoruz? Ben bastonla mı dövüyorum lan milleti? Enteresan. Options, equipment. Alright, alright mate. Red berries, you know. Selamun aleyküm. Senin babaannenin. Aa! Sen nesin lan? Senin eline kolunu. Aa, tutturamıyor ya. Sen tutturana kadar öldük. Yok kardeş. Uuu, nice o. Dayı abi. Bu ne? Mugwort. Mugwort neymiş ya? Anneanne avradını adamın üstüne oturdum. Yapma yavrum. Ya gerçekten durduğu yerde hani ben ona dokunduğumda ondan damage yemem çok saçma bu arada. <clears throat> Evet. Efendim. Genel anlamda Ebenezer e, böyle bir oyunmuş sevgili YouTube. Kısaca bir özet geçmiş olmuş olduk diye düşünüyorum. Ne anlattığımı da tam olarak bilmiyorum efendim. Umarım beğenmişsinizdir. Yani beğendiyseniz, umarım beğenmişsinizdir demiyorum. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse tarzı vesairesi, hikayesi ki hikayesini çok e, evet. Ebenezer böyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Niye konuşamıyorum ben?